Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün kümelerin üçüncü dersindeyiz. Küme çeşitlerinden ve kümelerde işlemlerden bahsedip bunları soru üzerinde size aktarmaya çalışacağız. Hazırsanız dersimize başlayalım. Eşit küme. Elemanlarının tümü aynı olan, elemanları ve eleman sayıları aynı olan kümelere eşit küme denir. Eşit kümelerde iki küme birbirinin alt kümesidir de diyebiliriz. A ve B gibi iki küme aldığımızda A'nın elemanları ve eleman sayıları, elemanları ve eleman sayıları aynıysa bu iki kümeye eşit küme deniyor. Eleman sayıları aynı olanlara da denk küme deniyor. Eşit kümede hem elemanlar hem de eleman sayıları aynıdır. Denk kümede sadece eleman sayıları aynıdır, bilginiz olsun. Kümelerde artık kesişim, birleşim, farka geçtik. Kümelerde kesişim işlemi. A ve B kümelerinin ortak elemanlarının oluşturduğu kümeye kesişim kümesi denir. Kesişim işlemi ters U ile gösterilir. İki kümenin ortak elemanlarının ki Venn şemasına baktığınızda ortak olan eleman bu taralı bölgededir. Ortak olan elemanlarının oluşturduğu kümeye iki kümenin kesişim kümesi denir. Eğer kümeler ayrı kümelerse, ortak elemanları yoksa kesişimi boş kümedir. Kümelerden B kümesi misal veriyoruz. A'nın alt kümesi ise kesişimleri küçük olan kümeye eşittir. İki kümenin ortak elemanlarının oluşturduğu kümeye kesişim kümesi denir. Birleşim soru üstünde bunları detaylı anlatacağız. A ve B kümelerinin ortak olsun olmasın tüm elemanlarının oluşturduğu yeni kümeye iki kümenin birleşim kümesi denir. Birleşim U ile gösterilir. Venn şemasıyla gösterdiğimizde A birleşim B kümesi bu şekildedir. Kümeler ayrıksa iki kümenin tamamı birleşim kümesidir. B A'nın alt kümesi ise birleşim kümesi büyük olan kümeye eşittir. Kesişimde küçük olan küme alınır. Birleşimde de büyük olan küme alınır. Kesişimde ortak olan elemanlar alınır. Birleşimde kümelerin ortak olsun olmasın bütün elemanları baz alınır. Birleşim ve kesişimle ilgili birkaç tane özellik anlatalım. Bir kümenin kendisiyle kesişimi ve birleşimi kendisidir. Kesişimde ve birleşimde değişme özelliği vardır. Yani A kesişim B ile B kesişim A, A birleşim B ile de B birleşim A aynıdır. Bir kümenin kesişimde ortakları alıyorduk, birleşimde tamamını. Bir kümenin boş küme ile kesişimi boş kümedir. Boş küme ile birleşimi kendisidir.
A B'nin alt kümesi iken, ki bunu kurallarda anlatmıştık. A B'nin alt kümesi iken, yani A bu, B de bu iken A kesişim B küçük olandır. A birleşim B büyük olan kümedir. Aynı zamanda çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği olduğu gibi kesişimin birleşim üzerine, birleşimin kesişim üzerine dağılma özelliği vardır. Aynı zamanda değişme özelliği de vardır. Siz burada kesişimi dağıtırsanız ben bunu A kesişim B birleşim A kesişim C diye ya da A birleşim B kesişim A birleşim C diye parçalayabilirim. Veya kümelerde işlemlerde birleşme özelliği, değişme özelliği olduğu için de siz bunu A kesişim B'yi önce baz alarak kesişim C ya da A birleşim B'yi önce alarak birleşim C diye yazdığınızda da herhangi bir değişme olmaz. Bunları zaten soru üstünde anlayacağınız için bilmenize gerek yok. Ama şu diğer özellikleri kabataslak bilmekte fayda vardır. A ve B gibi, A, B, C gibi üç tane küme alınmış. A birleşim B'yi ve A birleşim C'yi vermiş. Bunu soruyor. Biz ne demiştik? Birleşimin kesişim üzerine dağılma özelliği vardı. O zaman ben bunu dağıtırsam ben bunu A birleşim B ki belli zaten kesişim A birleşim C diye yazabilirim. Ki A birleşim C de belli. Artık ifade ne hale geldi? A birleşim B kümesiyle, yani bu kümeyle A birleşim C kümesinin, yani bu kümenin kesişimini alacağım. Kesişim de neydi? Ortak elemanları alıyorduk. İki kümede ortak olan elemanlar eksi bir, bir ve ikidir. Eksi bir, bir ve iki, iki kümenin de ortak elemanı olduğu için bu kümenin elemanları eksi bir, bir ve iki olarak bulunur. Eleman sayısı da üçtür. Alt küme sayısı sekiz, öz alt küme sayısı da yedidir deyip konu içinde öncekileri de anlatalım. A ve B kümeleri için A birleşim B'nin eleman sayısı, yani iki kümeyi baz aldığımızda böyle Venn şemasıyla gösterelim. A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısından A kesişim B'yi çıkarmak demek. Çünkü A'yı alırken de bu bölgeyi alıyorsunuz. B'yi alırken de bu bölgeyi aldığınız için bu bölgenin bir tanesini çıkartıyorsunuz. A birleşim B'nin eleman sayısı A artı B eksi A kesişim B'dir deyip bununla ilgili bir problem çözelim. A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısının üç katıdır. Yani ben B'nin eleman sayısına x dersem A'nın eleman sayısı üç tane x, yani üç x oluyormuş. Kesişimi birleşimi vermiş, A'nın eleman sayısını soruyor. Ben ne biliyorum? A birleşim B'nin eleman sayısı kesinlikle A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı. A birleşim B on yedi idi. A'nın eleman sayısı üç x, B'nin eleman sayısı x'ti. A kesişim B de üçtü. Geldik bu denklemlere. Attım bunu bu tarafa. yirmi eşittir dört x'ten x'i beş buldum. Bana neyi soruyor? A'yı. A neydi? üç x'ti. üç kere beş on beş. Yani A kümesinin eleman sayısı on beştir sevgili arkadaşlar.
Kümelerde farka geçtik. Bunlar konu özeti bakın. Konu özetinden sonra bol bol soru çözmeye döneceğiz zaten. A ve B gibi ister bu şekilde, ister bu şekilde, ister de bu şekilde iki tane küme olsun. A kümesinde olup B kümesinde olmayan, bakın şu taradığım bölgeye baktığınızda bu kümedeki elemanlar A kümesinde var ama B kümesinde yok. A kümesinde olup B kümesinde olmayan elemanların kümesine A fark B kümesi denir. Ya bu şekilde ya da bu şekilde gösterilir. Bu ikisi fark demektir. Birinci kümede olup ikinci kümede olmayanları gösterir. Birinci kümede olup ikinci kümede olmayan elemanların kümesine fark kümesi denir. Venn şemasında iki küme kesişiyorsa A fark B burasıdır. Ayrık kümelerse A fark B A kümesinin kendisidir. Eğer A B'nin alt kümesi ise A fark B boş kümedir. Çünkü A'da olup B'de olmayan bir şey yoktur. A'nın her elemanı zaten B'nin elemanıdır. B fark A da şu arada taradığım bölgenin kendisidir. B fark A da burası, B fark A da burasıdır. Fark dediğimiz şey kümelerden birincisinde olup ikincisinde olmayanlardır deyip bu kısa dersimizin de sonuna gelmişiz. Bir sonraki dersimizde tümlemelerden bahsettikten sonra soru üzerinde bunları anlatacağız. Asıl küme problemlerinde bunların ne demek istendiği ortaya çıkacak. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle, seviliyorsunuz.